Güzel elinle düzleni. Kürekle değil. Güzel elinle.
Dersten yapmayabilirsin. Ama birisi senin için daha faydalı olur.
Dur dur. Oo Cahit tamam yine abarttın ha.
Bu poker masası yapmak şimdi.
<laughs> Evet bence de.
Çekiyor.
Çeter çöpleri.
Daha bıçak sende.
İyi.
Ben sonra.
Gel bir kardan adam yaparız burada.
Evet.
Çok küçük bir masa yaptım Cahit.
Evet, kenardan ekliyor acayip.
Cahit ilave yap, o çok küçük be.
Muhtar eklemez.
Ekle ekle. Ekle ne olur o masada.
Oğlum bunun üstünde hamsi duracak o kadar.
Hıyarlığın tutmasa ekleyelim.
Öbürler nerede duracak?
Öbürleri yanlarda.
Ya oğlum ekle ona biraz daha.
Cahit dün akşam düğün yemeğine gittim dedim ya şeye.
Elini kesersin.
Arkadaşın düğün yemeğine.
Keseriz.
Şimdi kız oturuyor karşımda. Dedi ki bana, şimdi ben yemiyorum bir şey.
Saat aramışım.
Tamam soğuklar geldi.
İştah kesildi tabii.
Dur.
Doğal olarak iştah
Evet.
Soğuklar geldi.
kesildi.
Tüm Türkiye izleyebilirsin.
Dur. Soğuklar geldi.
Tüm Türkiye izleyebilirsin.
La dur. Çekiyor musun?
<laughs> Dur abi bunun sapını tam ortasına gel.
Neyse ben bir Erdural'ın yanında konuşmayayım. Erdural'ın yanında tehlikede hissediyorum kendimi.
Yani bip koy araya. Bip.
Oğlum gizli sırlarımı açıklıyordum. Dur.
Yani bilmiyorum, açıklama istersen.
Kayıt yapıyor mu?
Evet.
Neyse vazgeçtim Cahit. Bunu daha sonra anlatırım sana.
Şimdi devam et. Demin dediklerim var ya, hepsi yalan. <laughs>
<laughs>
Hani bunun üstüne, naylonun üstüne bu dökülmez oğlum. Üstüne bir gazete daha.
O zaman çok kaçtı.
Kartonu alayım arabadaki kartonu.
Direkt gazeteye dök ya. Dök ya gazeteye. Ekmekleri getirelim.
Ha doğru, onları hiç yapmamıştım.
Deler nerede Erdural? Gördün mü? Nerede?